Hatta bu televizyonlarda çıktı ya, hatta Başbakanımız.
Polenler arıların kendi yavrularını beslemek için kullandıkları bir besin maddesi. Özellikle protein içeriği çok yüksek polenin. Yine bir insanın günlük olarak alması gereken mineral maddeler, vitaminler vesaire bunları polen yeterli ve düzeyli miktarda bünyesinde bulunduruyor. Bu açıdan da önemli bir ürün. Tabii arılar polenleri bitkilerden topluyorlar. Özellikle bitkilerin erkek üreme hücrelerinden topluyorlar ve kendi enzimleriyle birleştirerek bunu petek gözlerine yavru beslemek amacıyla depoluyorlar. Bir ilaç gibi lanse etmemek lazım ama bir gıda takviyesi veya besin takviyesi olarak polenleri kullanabiliriz. Özellikle ağır işlerde çalışanlar için, işte efor gerektiren işlerde çalışanlar için, sporcular için, halterciler için, yüksek irtifalarda çalışanlar, dağcılar vesaire için doğal bir doping olarak da düşünebiliriz. Yine gelişme çağındaki çocuklarımızın zihinsel ve bedensel gelişim için de polen çok güzel bir gıda takviyesidir. Bu şekilde kullanabilirler. Özellikle hücre oluşumuna vesaire etki ediyor ve zindelik veriyor, güç veriyor. Bu şekilde faydaları var. Tabii poleni sade olarak, taze olarak tüketebildiğiniz gibi yine bal karışımında katarak yapabilirsiniz. Yine arı sütü, bal, polen bunları karıştırarak da yiyebilirsiniz.